Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle transferler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Ben İtalya'da Roma takımını yönetmekteyim. Şimdi kadromuza bakalım arkadaşlar. Kadromuzda gayet güçlü gol atan oyuncularımız var. Gnabry, Sterling, Mbappe. Orta sahamız bu şekilde. Defanslarımız bu şekilde. Kalecilerimizi de bu şekilde transfer ettik arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Roma ile lideriz arkadaşlar. Şimdi gelelim transferlere arkadaşlar. Menajerle birlikte oynuyoruz. Bizim kadro değerimiz altı yüz otuz yedi milyon ve yirmi üç oyuncumuz var arkadaşlar. Burada transferlerde yapılması gereken şeyler arkadaşlar. Şimdi ben dört tane oyuncumu buraya transfer listesine koydum. Bunlar da en düşük oyuncular şu andaki kadroda. Fiyat ve güç olarak düşük oyuncuları koyuyorum. Çünkü düşük fiyattaki ve buradaki yaş durumuna göre bu oyuncuların satışı daha kolay oluyor. Şimdi buradan kadromuza bakacak olursak arkadaşlar, hani hep yedekler var. Hep yedekli bir kadro yani. Herkesin bir yedeği var. Ben şimdi burada her mevkiden, forvetlerden Messi'yi satışa çıkarttım arkadaşlar. Gücü doksan üç. Buradan Koke'yi çıkarttım arkadaşlar. Gücü seksen dokuz. Buradan Ramos'u çıkartmışım. Çünkü sağ bek yok olmadığı için Ramos'u çıkarttım satılık olarak. Kaleciyi de hep satışa koyuyorum, yedek kaleciyi. Çünkü yedek kaleci satıp para kazanıp şey yapıyorum. Şimdi burada yedek kaleciyi satışa çıkarttığımızda arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Transfer listesine ekle. Bunu yirmi iki nokta sekiz milyona koyarsam direkt satılır arkadaşlar. Ama ben bunu en yüksek fiyatla listeye koyuyorum. Satışı oluyor. Belki biraz daha güçsüz, uzun zaman alıyor ama bu satışı oluyor. Ve ben buradan daha çok para kazanıyorum. Şimdi transfer listesine de baktığımızda mesela bir sonraki trans-, transferimiz kim olabilir diye düşündüğümüzde arkadaşlar burada bakıyoruz. Mesela Courtois arkadaşlar kırk bir milyon. Şu anda pahalı. otuz milyona David Gea var. Onun da arasında çok var arkadaşlar. Ama ben buradan mesela on iki nokta altı milyonluk Luis Hugo Lloris'i alırsam arkadaşlar satış fiyatı on beş bin lira. Yani üç bin lira. Ben bundan çok güzel bir kar edebilirim. Yani transferleri yaparken bu çok önemli arkadaşlar. Mesela on üç milyona Neuer var. on milyon. Piyasa değeri on milyon. Bunu aldığımızda arkadaşlar direkt satış listesine koyuyoruz. En sona çekip ve böylece bütçemizi arttırıyoruz arkadaşlar. Benim kadromun en büyük özelliği bu şekildeydi arkadaşlar. Hani baktığımızda hani bizim kendi takımımızın neler yaptığını. Mesela ben David Silva'yı almışım, satmışım. Koke'yi almışım.
D H'yi satmışım yirmi yedi milyona otuz bir milyon. Mesela D H arkadaşlar burada daha güçsüzdü. Yerine hemen gitmişim Mendy'yi almışım. Hani burada oyuncuları al sat yaparak mesela Muslera'ya satmışım. Bakın arkadaşlar mesela Muslera'ya on altı milyona satmışım, on beş milyona D H'yi almışım. D H'yi satmışım, Mendy'yi almışım. Hani bunları bu şekilde değiştirerek oyuncuları bir şekilde en yüksek, en güçteki oyuncuları böyle iki üç gün bekleyip sonra aldığımızda transferlerde öne geçiyoruz. Yani kadro değerimiz ne kadar güçlü olursa o kadar kazanma şansımız daha yüksek. Mesela arkadaşlar bakın dokuz milyona almışım oyuncuyu Loderio. üç saat sonra satılmış on sekiz milyona. Yani ben buradan dokuz milyon kazanmışım arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem transfer yaparken bu taktikleri kullanmanız arkadaşlar. Hani kadro değeriniz daha çabuk güçlenir. Yani ne kadar kadro değeriniz yüksek olursa kazanma şansınız o kadar yüksek arkadaşlar. Yani ben mesela forvetlerde en yükseğini almaya çalışıyorum. Hani şu anda kadrom çok iyi. İtalya Ligi'ne göre şu anda kaçıncı haftadayız arkadaşlar? Daha on altıncı haftadayız. on beş galibiyetimiz var. Yani on altıncı haftaya göre güzel bir kadro. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.